Selamünaleyküm arkadaşlar, kolay gelsin. Evet, hepinize merhabalar. Cenab-ı Allah hepimize hayırlı ömür versin. İnşallah bu sınavdan da imtihandan da en iyi şekilde geçmeyi nasip eylesin. Şu anda Güzelköy'deyiz. Eski Nize mahallemiz. Güzelköy muhtarımızla beraberiz. Burası KASKİ tarafından altyapı tadilatı yapılmıştı. Dolayısıyla bu mahallelerimize de önem veriyoruz. Tüm kırsal mahallelerimize de gerekli çalışmayı yapıyoruz. Burada da hem kaldırım hem asfalt çalışmamız başlamış durumda. Öncelikle kaldırım çalışması yapılıyor. Altyapı tamamen bitti. Şimdi reglajını yapıp düzenleyip inşallah yarın itibariyle de asfalt çalışmasına girmiş olacağız. Yaklaşık 1 kilometrelik meydan dahil, bağlantı yolu dahil burada çalışmamız var. Biraz sonra Mimar Sinan bölgemize gideceğiz. 4-5 ayrı mahallemizde Kayabağ dahil olmak üzere şu anda çalışma yürütüyoruz. Tabii virüs olayı hepimizi etkiledi. Bizim belediyeler olarak yoğun çalıştığımız alanlardan bir tanesi temizlik. Özellikle vatandaşlarımız evlerinde olduğu için, dışarı çıkmadığı için tabii ki çok çöp üretimi oluyor. Bundan dolayı da biz sürekli sahada temizlikle, çöple uğraşıyoruz. Dezenfektasyonla uğraşıyoruz. Sosyal mesafeyi koruyarak elimizden geldiğince pazar yerlerinde maske dağıtımı yapıyoruz. Esnafımıza maske dağıtımı yapıyoruz ve vatandaşlarımızın rahat, konforlu bir şekilde hayatlarını devam ettirmesini sağlamaya çalışıyoruz. Bu kapsamda asfalt kaldırım çalışmalarımızda mümkün olduğunca kırsal mahallelerde başta olmak üzere yoğunluğun az olduğu yerde bu insanların dışarı çıkmadığı zaman dilimini kullanarak özellikle asfalt, kaldırım, otopark, ağaçlandırma ve diğer işlerimizi devam ettiriyoruz. Ben tekrar Berat Gecesi'ni tebrik ediyorum. Bizleri de duanızdan eksik etmeyin. Cenab-ı Allah yar ve yardımcımız olsun. En kısa zamanda inşallah bu süreci atlatacağız. Moral motivasyon yüksek olsun inşallah. Hep birlikte çalışarak, dua ederek inşallah bu süreci atlatacağız. Hijyene, sosyal mesafeye, elimizi yıkamamıza devam ediyoruz. Tüm kurallara lütfen uyalım diyorum.
Başta emeği geçen Melikgazi Belediye'mize, başkanımıza, müdürlerimize, şeflerimize, bütün çalışan personelimize teşekkür ediyorum. Bize güzel hizmetler sundular. Sunmaya devam edeceklerinden eminim. Bu virüs var ama bizi hizmetten geri koymuyorlar. Herkese çok teşekkür ediyorum.